Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz yazım kuralları. Hemen başlayalım dersimize. Bunlardan ilki büyük harflerin kullanıldığı yerlerdir. Maddeler halinde devam edelim. Cümleler büyük harfle başlar demişiz arkadaşlar. Elindeki kitabı bize uzattı. Cümlemin baş harfini büyük olarak başlatıyorum. Özel isimler büyük harfle başlar arkadaşlar. Mustafa Kemal dedim. Mustafa Kemal bir özel isimdir. Baş harflerini büyük olarak başlıyorum. Yunus Emre dedim. Yine aynı şekilde baş harfini büyükle başlatıyorum arkadaşlar, özel isim olduğu için. Ankara dedim. Yine baş harfini büyük olarak başlattım. Diğer maddemizde ise özel isimlerden önce ve sonra gelen ünvanlar, lakaplar ve saygı sözleri büyük harfle başlar arkadaşlar. Hemen bakalım örneklerimize. Vali Ahmet Bey dedim. Ahmet burada özel isimdir arkadaşlar. Özel isimden önce geldiği için büyükle başlatıyorum. Özel isimden sonra geldiği için büyükle başlatıyorum yine. Öğretmen Eylül Hanım dedim. Eylül burada özel isimdir. Özel isimden önce gelmiş, büyük harfle başlattım. Özel isimden sonra geldi, yine büyük olarak başlattım arkadaşlar. Diğer maddemiz ise hayvanlara verilen özel adlar yine büyük harfle başlar. Boncuk, fındık, pamuk gibi. Buraya dikkat edelim arkadaşlar. Hayvanlara verdiğimiz özel isimleri de yine büyük harfle başlatıyoruz. Dil ve lehçe adları büyük harfle başlar. Türkçe, İngilizce, Arapça dedim. Bunlar birer dil ismidir arkadaşlar. Baş harflerini de büyük olarak başlatıyorum. Akrabalık bildiren ifadeler lakap olarak kullanılıyorsa büyük harfle başlar, bildirmiyorsa küçük harfle başlar arkadaşlar. Dayı Kemal dün sokağımıza geldi demiş. Arkadaşlar Dayı Kemal burada lakap bildirdi. Bundan dolayı baş harfini büyük olarak başlatıyorum. Akrabalık bildiren ifadelere dikkat ediyoruz arkadaşlar. Lakap olarak kullanıldıysa eğer büyük harfle başlatıyoruz. Ancak lakap dışı kullanıldıysa eğer küçük harfle başlatıyoruz. Kemal dayım dün bize geldi. Bakın arkadaşlar burada akrabalık derecesi olduğu için ve lakap bildirmediği için küçük harfle başladık. Gezegen isimleri büyük harfle başlar yine arkadaşlar. Dünya, Merkür, Neptün gibi. Bunlar birer gezegen ismidir. Baş harflerini de büyük olarak başladık. Buraya dikkat edelim arkadaşlar. Burada önemli bir notumuz var. Dünya, güneş, ay kelimeleri gezegen anlamı dışında kullanılırsa eğer küçük harfle başlar. Seni dünyalar kadar seviyorum. Arkadaşlar burada dünya kelimesi gezegen anlamı dışında kullanılmıştır. Bundan dolayı küçük harfle başlatıyoruz. Eğer ki güneş, dünya, ay kelimeleri terim anlamının dışında kullanılırsa küçük harfle, terim anlamı olarak kullanılırsa eğer büyük harfle başlatıyoruz. Bunu hiçbir zaman unutmayalım.
Yer adlarında ilk isimden sonra gelen deniz, nehir, göl, dağ, boğaz ve benzeri tür bildiren isimler yine büyük harfle başlar arkadaşlar. Ağrı Dağı dedim. Her iki tarafını da büyük yapıyorum. Van Gölü dedim. Yine her iki tarafını büyük yapıyorum. İstanbul Boğazı dedim. Her iki tarafını da büyük yapıyorum arkadaşlar. Mahalle, meydan, bulvar, cadde, sokak adları yine büyük harfle başlar. Atatürk Mahallesi dedim. Büyük harflerle başlatıyorum. Yunus Emre Bulvarı dedim. Büyük harflerle başlatıyorum. Cumhuriyet Meydanı dedim arkadaşlar. Yine baş harflerini büyük olarak başlatıyorum. Saray, han, kale, köşk, köprü, kule isimleri yine büyük harfle başlar. Bunu da unutmuyoruz. Dolmabahçe Sarayı dedim. Her iki tarafını büyük olarak başlatıyorum. Ankara Kalesi dedim. Yine baş harflerimiz büyük. Galata Kulesi dedim. Cümlemizin baş harfi yine aynı şekilde büyük arkadaşlar. Kurum, kuruluş adları yine aynı şekilde büyük harfle başlar. Çocuk Esirgeme Kurumu dedim. Bakıyoruz arkadaşlar, baş harflerini büyük yapıyoruz. Çankaya Lisesi dedim. Yine arkadaşlar burada görüldüğü gibi baş harfini büyük yapıyoruz. Kitap, dergi, gazete adları büyük harfle başlar. Yaprak Dökümü dedim arkadaşlar. Bir kitap ismidir. Baş harflerini büyük olarak başlatıyorum. Bilim ve Teknik dedim. Dergi ismidir. Baş harfini büyük olarak başlatıyorum. Milliyet dedim. Gazete ismidir. Baş harfini büyük olarak başlatıyorum. Tarihi olay, çağ ve dönem isimleri yine büyük harfle başlar. Kurtuluş Savaşı dedim. Baş harflerini büyük yapıyorum. İlk çağ dedim. Büyük yapıyorum. Lale Devri dedim. Yine büyük yapıyorum arkadaşlar. Dini ve milli bayramlar, kutlama günleri büyük harfle başlar. Bunu da unutmuyoruz. Ramazan Bayramı, Kurban Bayramı dedim. Dini bayramımızdır. Baş harflerini büyük yapıyoruz. Cumhuriyet Bayramı dedim arkadaşlar. Milli bayramımızdır. Baş harfini büyük yapıyoruz. Anneler Günü dedim. Kutlama gününe girer arkadaşlar. Baş harfini büyük yapıyorum. Bakın arkadaşlar burası önemli. Buraya dikkat edelim. Belirli tarih bildiren ay ve gün adları büyük harfle başlar. 29 Mayıs 1453 Salı günü dedim. Bakın önünde belirli bir tarih olduğu için ay ve gün isimlerinin baş harfini büyük olarak başlatıyorum. Belirli bir tarih belirtmeyen ay ve gün adları küçük harfle yazılır arkadaşlar. Sınav Haziran'da yapılacakmış. Burada belirli bir tarih olmadığı için Haziran'ın H'sini küçük harfle yazıyorum arkadaşlar. O zaman bize vermek istediğim mesaj şu arkadaşlar. Önünde kesin bir tarih varsa eğer baş harfini büyük olarak başlatıyorum. Ancak önünde tarih yoksa ay ve gün isimlerinin baş harfini küçük olarak başlatıyorum.
Yer yön bildiren ifadeler özel isimlerden önce kullanılırsa büyük, özel isimlerden sonra kullanılırsa eğer küçük yazılır arkadaşlar. Buraya da dikkat edelim. Örneklerimizden bakalım hemen. Yağmur Kuzey Anadolu'yu etkisi altına aldı. Yağmur Anadolu'nun kuzeyini etkisi altına aldı. Arkadaşlar Anadolu burada özel isimdir. Özel isimden önce geldiği için kuzeyin baş harfini büyük olarak başlatıyorum. Burada ise Anadolu'nun kuzeyi demiş. Yine aynı şekilde Anadolu özel isimdir. Özel isimden sonra geldi. Kuzeyin K'sini küçük olarak başlatıyorum. Din ve mezhep isimleri yine büyük harfle başlar arkadaşlar. İslamiyet, Müslümanlık, Hristiyanlık dedim. Baş harflerini büyük olarak başlattım. Özel isme dahil olmayan şehir, il, ilçe, köy, kasaba, belde ve benzeri sözler küçük harfle yazılır. Ankara ili dedim arkadaşlar. Ankara burada özel isimdir. Hemen dikkat edelim. Ne dedik notumuzda? İl, ilçe, köy, kasaba, belde. Bunları küçük harfle yazıyoruz. Ankara ili dedim. İlin i'sini küçük olarak yazıyorum. Etimesgut ilçesi dedim. İlçenin i'sini küçük olarak yazıyorum. Darıca köyü dedim. K'nin baş harfini küçük olarak yazıyorum arkadaşlar. Sayıların yazımından devam ediyoruz arkadaşlar. Sayılar metin içerisinde yazıyla yazılır. Rakam kullanılmaz arkadaşlar. 3 ay sonra İzmir'e gideceğim. Bakalım burada. 3'ü ben yazıyla yazdım. Rakam kullanmadım arkadaşlar. Cümle içerisinde yazılan sayıların her rakam ve basamağı birbirinden ayrı yazılır arkadaşlar. Bunlar bitişik yazılmaz. Yazılırsa eğer yazım yanlışına neden olur. Orada 25 gün kalacağım. 25'i ben her rakam ve basamağını ayrı olarak yazdım arkadaşlar. Çek, senet, para ile ilgili işlemler bitişik yazılır. 650 demiş arkadaşlar. 650 TL. Bakalım burada çek senet ile ilgili işlemler olduğu için bunları bitişik olarak yazdım arkadaşlar. Üleştirme sayıları yazıyla yazılır. Buna da dikkat ediyoruz. İkişer, üçer, beşer dedim. Bunlarda rakam kullanmıyoruz arkadaşlar. Demek ki neymiş? Üleştirme sayılarında biz yazı kullanıyormuşuz, rakam kullanmıyormuşuz. Diğer maddemizde ise sıra sayılarında hem yazı kullanılır hem rakam kullanılır arkadaşlar. İkisi de doğrudur. İkinci, bakalım arkadaşlar burada yazı kullandım, doğrudur. İkinci dedim, rakam kullandım, bu da doğrudur. Sekizinci dedim, rakam kullandım, doğru. Burada yazı kullandım, yine aynı şekilde böyle de yazabilirsiniz arkadaşlar. Değişen bir şey yok. Her ikisi de doğrudur. Saat, ölçü, tarih ifadelerinde yine rakam kullanılır. Yarın saat 14.30'da buluşalım. Bakın arkadaşlar burada 14.30 saat bildirdiği için rakam kullandık.
5 kilogram un aldık. Burada arkadaşlar ölçü bildirdiği için yine rakam kullandık. Demek ki neymiş? Saat, ölçü, tarih ifadelerinde biz rakam kullanabiliyormuşuz. Bir diğeri ise ki bağlacının yazımıdır. Fiillerden sonra gelen her ki bağlaçtır ve ayrı yazılır arkadaşlar. Bunu da unutmuyoruz. Tekrar edelim. Fiillerden sonra gelen her ki bağlaçtır ve ayrı yazılır. Örneklerimize bakalım hemen. Erken gel ki markete gidelim. Arkadaşlar gelmek burada fiildir. Fiilden sonra bir tane ki gelmiş. Biz bunu ayrı yazıyoruz. Neden? Fiilden sonra geldiği için. Bunları söyle ki ben de ona göre davranayım. Söylemek burada bizim fiilimizdir arkadaşlar. Fiilimizden sonra ki geldiği için ayrı yazıyoruz. Buradaki nota dikkat edelim. Ki bağlacı bazı kelimelere kalıplaşmış olarak bitişik yazılır. Son bahçemi şeklinde de kodlama yapabiliriz arkadaşlar. Son bahçemi ifade eden buradaki ki'lerimiz arkadaşlar burada bitişik yazılır. Bunlara da dikkat ediyoruz. Sanki, oysaki, madem ki, belki, halbuki, çünkü, meğer ki, illaki. Demek ki neymiş arkadaşlar? Buradaki ki'ler ayrı yazılmaz, bitişik olarak yazılır. Ki ekinin yazımına bakalım. Ek olan ki bitişik yazılır arkadaşlar. Bu da bizim karşımıza iki şekilde çıkar. Bunlardan ilki sıfat yapar. Sıfattan devam edelim. Eklendiği sözcüğü sıfat yapar ve ismi niteler. Arkadaşlar sıfatı bir hemen hatırlayalım. Sıfatlar ismi niteleyen sözcüklerdi. Demek ki neymiş? Buradaki ki ilki sıfat yapıyormuş arkadaşlar. Aynı zamanda da bitişik yazılıyormuş. Gökyüzündeki bulutlar yerini güneşe bıraktı. Hangi bulut? Gökyüzündeki bulut. Arkadaşlar ben burada sıfat yaptım. Sıfat yaptığım için buradaki ki'yi bitişik olarak yazıyorum. Bahçedeki çiçekler açmış. Hangi çiçekler? Bahçedeki çiçekler. Yine sıfat yaptığım için buradaki ki'yi bitişik yazıyorum. Bir diğeri ise arkadaşlar ilgi zamiri olan ki'dir. Bu da eklendiği kelimeye bitişik yazılır ve bir ismin yerini tutar. Zamiri hatırlayalım. Zamirler isimlerin yerini tutan sözcüklerdi arkadaşlar. Demek ki buradaki ki ekimiz de ismin yerini tutacak burada. Örneklerimize bakalım hemen. Benim notlarım seninkinden daha iyi. Arkadaşlar burada seninkinden kastettiği senin notlarındır. Burada not kelimesini kullanmamış, ki kelimesini kullanmış arkadaşlar. Bundan dolayı ilgi zamiri diyoruz ve bitişik yazıyoruz.
Okulunki daha geç bitiyor. Arkadaşlar burada da okulunkinden kastettiği okulun dersidir. Ders sözcüğünü kullanmamış, bunun yerine ki'yi kullanmış arkadaşlar. Yine ismi bitişik olarak yazıyorum. Ayrı yazmıyoruz. Bir diğeri ise dade bağlacının yazımıdır. Bağlaç olan dade ayrı yazılır arkadaşlar. Bir de cümleden çıkarıldığında anlam bozulmaz ve TT biçiminde yazılmaz. Kesme işaretiyle de ayrılmaz. Buna da dikkat edelim arkadaşlar. Durumu ona da bildirdi. Arkadaşlar hemen kapatalım. Durumu ona bildirdi. Cümlede anlam bozulmadığı için ben bunu ayrı olarak yazıyorum. Kardeşi de gelecekmiş. Yine aynı şekilde buradaki D'yi kapatıyorum. Kardeşi gelecekmiş. Anlam bozulmadığı için yine ben bunu ayrı olarak yazıyorum arkadaşlar. Dade ekinin yazımı. Bulunma durum eki olan dade bitişik yazılır arkadaşlar. Cümleden çıkarıldığında ise anlam bozulur. Seni evde bekliyorum. Hemen cümleden bir çıkartalım. Seni ev bekliyorum. Anlam bozulduğu için ben bunu bitişik olarak yazıyorum arkadaşlar. Onları yolda gördüm. Yine cümleden çıkartalım. Onları yol gördüm. Anlam bozulduğu için yine ben bunu bitişik olarak yazıyorum arkadaşlar. Bir diğeri ise ikileme ve pekiştirmelerin yazımıdır. Arkadaşlar ikilemeler ayrı yazılır ve araya noktalama işareti girmez. Abur cubur, hızlı hızlı. Bakın ben bunları ayrı olarak yazdım. Bir de pekiştirmelere bakalım. Pekiştirmeler ise bitişik yazılır arkadaşlar. Masmavi dedim, bitişik yazdım. Yemyeşil dedim, yine ben bunu bitişik yazdım. Kısaltmaların yazımından devam edelim. Büyük harflerle yapılan kısaltmalara getirilen ek, kısaltmanın son harfinin okunuşuna göre yazılır arkadaşlar. Bir de kısaltmaların arasına noktalama işareti gelmez arkadaşlar. Buna da dikkat edelim. Hemen örneklerimize bakalım. T, D, K'den. Arkadaşlar sakın K demeyelim buna. Alfabemizde K harfi yoktur, K harfi vardır. Bunu da unutmayalım. T, D, K, den şeklinde ayırıyoruz arkadaşlar. Son harfi K olduğu için son harfine göre ayrımını yapıyoruz ve kesme işaretiyle ayırıyoruz. T, H, Y'nin son harfinde Y olduğu için son harfine göre kesme işaretiyle ayırıyoruz arkadaşlar. S, G, K'nin diyoruz. Burada da yine aynı şekilde son harfi K olduğu için kesme işareti K harfine göre düzenliyorum arkadaşlar.
Bir diğer maddemiz ise kısaltması büyük harfle yapıldığı halde bir kelime gibi okunan kısaltmalara getirilen eklerde kısaltmanın okunuşu esas alınır arkadaşlar. Bunlar bir sözcük haline gelmiştir arkadaşlar. Yukarıdaki gibi tek tek harflerini saymayacağız burada. Bir sözcük gibi okuyacağız. BOTAŞ'ın dedim. Kesme işaretiyle sözcüğün okunuşuna göre ayırıyorum arkadaşlar. TÜBİTAK'ta dedim. Yine okuyorum arkadaşlar bir sözcük gibi okunuşuna göre ayırıyorum. Küçük harflerle yapılan kısaltmalara getirilen eklerde kelimenin okunuşu esas alınır arkadaşlar. Burayı da yine aynı şekilde okuyacağız arkadaşlar. Santimetreyi kilogramlık gibi. Birleşik eylemlerin yazımına bakalım. Buralar önemli arkadaşlar, dikkat edelim. Et, ol, eyle yardımcı eylemleriyle kurulan birleşik eylemlerde ünlü düşmesi veya ünsüz türemesi varsa bitişik yazılır arkadaşlar. Eğer ki ünlü düşmesi veya ünsüz türemesi yoksa ayrı yazılır. Örneklerimize bakalım. Emretmek demişiz. Arkadaşlar bunu açtığımız zaman emir etmektir bunun kökü. Birleştirdiğimiz zaman buradaki i harfi düştüğü için, yani ünlü düşmesi meydana geldiği için bitişik yazacağız. Bakın burada görüldüğü gibi ikisini birleştiriyorum ancak buradaki i harfim düşmüş. Bundan dolayı bitişik yazdım. Hissetmek dedim. Bunu da parçaladığımız zaman his etmek karşımıza çıkar arkadaşlar. Hemen ikisini birleştirelim. Birleştirdiğim zaman ise hissetmek şeklinde buradaki S harfim türüyor. Yani ünsüz türemem meydana geliyor. Ünsüz türemesi olduğu için de yine bitişik olarak yazıyorum arkadaşlar. Buradaki örneklerimize bakalım bir de. Terk et dedim. Düşme veya türeme yok. Bundan dolayı ayrı yazdım. Yardımcı ol dedim. Yine aynı şekilde düşme veya türeme olmadığı için ayrı olarak yazıyorum arkadaşlar. Bir diğer maddemize bakalım. Kurallı birleşik eylemlerde yine bitişik yazılır arkadaşlar. Kurallı birleşik eylemlerimiz bizim yeterlilik fiili, tezlik fiili, sürerlilik fiili ve yaklaşma fiilidir. Yeterlilik fiiline bakalım. Gelebilir, yapabilir demişiz. Arkadaşlar bunları ayrı olarak yazmıyoruz. Eğer ki yazarsak yazım yanlışı yapmış oluruz. Tezlik fiili geliver, gidiver şeklinde yine bitişik olarak yazıyorum. Sürerlilik fiilim süre gelen, bakadur, bitişik olarak yazıyorum. Yaklaşma fiilim ise öle yaz, düşe yaz, yine bitişik olarak yazıyorum arkadaşlar.